Bir hazırlık, bir telaş. Sanırım bu daveti pek bir önemsiyorsun İpek'ciğim.
Önemsediğimden değil yenge. Uzun zamandır giymiyordum. Bu bahaneyle deniyorum işte.
Demek ki Melih Bey'in niye geldiğini biliyorsun.
Yo, bilmiyorum. Nereden bilebilirim ki?
Bence bu elbiseyi giyme. Pek yakışmadı. Alo, duyuyor musun beni? Aç kulağını da beni iyi dinle. Melih bu akşam buraya gelecek. Orman yolunda pusu kurup buraya gelmesine engel olacaksınız.
Biz nasıl engel olacağız ya?
Hala ben bilmiyorum orasını. Murat'la kafa kafaya verin düşünün işte. Ama o adam buraya gelmeyecek.
Yenge, sen eskiden aksiyon filmleri falan mı yönettin ya? Sürekli böyle bir heyecan, sürekli böyle bir tansiyon falan.
Hadi fazla konuşma da ne yapacağını düşün.
Ee, karşılığında biz ne alacağız?
Sen benimle pazarlık mı ediyorsun?
Yenge, sen de eline bir koz geçirdin diye istediğin her şeyi yaptırmaya çalışıyorsun ha. Ya bu kadar sömürü de fazla yani, bak söyleyeyim ha. Şevkimizi kırıyorsun yani.
Tamam tamam. Siz şimdi düzgün yapın, düşünürüz bir şeyler.
Arabayla mı gelecek? Neyle gelecek bu herif?
Arabayla gelir.
Ee, markası, modeli, rengi ne? Nasıl anlayacağız bu herifi? E, biraz ajans geç.
Siyah. D S yetmiş üç altmış üç.
Tamam.
İşiniz bitince haber verin.
Oldu.
Gel bakalım gelebiliyor musun?
Hanımım. Gonca bana bir kolonya getir. E, burada yok hanımım. Nerede olacak Gonca? Ya buradadır ya banyoda. Tamam. Aa. Ne oldu? Kapı açılmıyor. Ne oldu ya? Hanımım kapı açılmıyor. Öf, tamam istemiyorum. Ama... Sadık'a söyle kapıyı tamir etsin. Bir işe yarasın.
Melih Bey, dikkatli olun. Arzu Hanım bu akşam size bir kumpas kuracak.
Nasıl burayı, iyi mi?
Vallahi bence iyi baba.
İyi iyi gel. Oğlum şu dörtlülerde aç da hani araba bozulmuş da bekliyorlar gibi falan bir şey olsun. Haydarlar nerede?
Bagajda.
Şeyler, kar maskeleri.
Onlar da bagajda baba.
Kap gel lan.
Şunları arabanın altına koy lan. Şöyle ön tarafa doğru bir yere koy da arkadan adam görmesin.
Maazallah baba ya. Ben var ya bunun adamın kafasına bir vursam öldürürüm şerefsizim.
Ha, bana bak lan. Öyle adamın kafasına yüzüne falan vurmak yok ha. Ölür mü ölür başımıza kalır oğlum. Ensesine şöyle bir iki tane vuracaksın. Bayılsın yeter.
Ulan gece gece uğraştığımız işlere bak ya. Macera desem var, aksiyon desem var, gerilim desem var. Bu ne anasını satayım ya?
Lan oğlum. Bütün kozlar o karının elinde. Polise öterse ben içeri girerim. Ben bu iş için de ayrıca para verecek ha.
Baba! O...
Eşek sıpası seni.
Ya baba doğru düzgün taksana şunu ya.
Lan ha? Uzatma. Lan oğlum herif görürsün takarız. Ağzımı burnumu hep kaşındırdım herif ya.
Ya baba adam şimdi pat diye gelecek buraya. E direkt yüzünden tanıyacak seni.
Lan oğlum adam farlar açmadan mı gelecek? Sen de çıkar şunu. Öyle gangsterler gibi karşımda durma. Şimdi bir gören olacak anlatamayacağız.
Üşüdük taktık deriz. Ne olacak yani?
Ha, bir de kaşkol bağla boynuna. Daha inandırıcı olur. Geliyor lan. Geliyor geliyor. İndir maskeleri. İyice bak bakayım lan. Plakayı okuyabiliyor musun?
F K on beş yetmiş yedi.
Yok lan başka araba bu. Çıkar maskeyi çıkar.
Beyler, çekici lazımsa yol yardımı arayın.